Merhaba değerli balık burçları, kanalıma hoş geldiniz. Sizin hayatınızı anlatıyorum arkadaşlar. İş yerinde ve kariyerinde arkadaşlar, internetin üzerinde mesleğiniz veya kariyeriniz varsa çok yükseliş var arkadaşlar. Mükemmel bir varlık geliyor artık. Kariyerinde yükseliş geldi, başarı geldi arkadaşlar. İnternet üzerinde çalışanlar. Mükemmel bir hayatın olacak artık. İstediğin kariyeri yakaladın çünkü. İnternet üzerinde, bankacılık üzerindeki bu öne şeylerin çalışıyorsanız çok güzel bir kariyer geldi arkadaşlar. Yeni fırsatlar geldi sana arkadaşlar. Balık burçları yeni fırsatlar geldi artık. Çok güzel kariyerin olsun, yükseliş geldi çünkü. İnternetin üzerinde çalışıyorsan bankacılık mükemmel bir yükseliş geldi arkadaşlar. Çok güzel. Yeni fırsatlar yakalayacaksınız. Çok güzel yükseliş var çünkü kariyerinde. Yakın akrabalarınızdan acı haber alabilirsiniz. Balık burçları annenin tarafından olabilir. Balık burçları annenin problemleri var. Annenin akrabaları, miras gibi problemler var çünkü arkadaşlar. Annenin tarafında olabilir. Acı haber, miras. Mirasla ilgili kavga olabilir. Problem biraz arkadaşlar. Balık burçları. Annenin miras kavgası olabilir. Yakın akraba acı haber olabilir. Annenin tarafından arkadaşlar. Miras konusundan problemler var çünkü. Kavga, dövüş olabilir. Gürültü var çünkü. Annenin tarafından acı haber almış olabilir. Ve mirasla ilgili arkadaşlar. Balık burçları, sevgili balık burçları. Yeni işe başlarsanız çok iyi olacak. Kalıcı olacak çünkü arkadaşlar. Çok güzel yeni işe başlarsanız. Annenin problemleri var biraz. İşte miras konusundan kavga olabilir arkadaşlar. Bu haftalarda olabilir. Acı haber olabilir. Annenin tarafından çünkü. Evli olanlar evinizi tamir yaptırabilirsiniz. Lambalarını değiştirebilirsiniz. Prizleri değiştirebilirsiniz. Evinizin dekorunu değiştireceksiniz. Balık burçları. Çok güzel evinizi güzelleştiriyorsunuz. Bir de annen veya baban veya da evli olanlar kaynanın olur, kayıntangilin olur. Annen veya büyük yaşlı kadın veya bir hani ya kaynanan olur ya kendi annen olur. Yani onun büyük bir evi var, oraya taşınmak istiyorum. 3-4 katlı olabilir. Yukarıda altta duruyorsun, üste çıkmak istiyorsun arkadaşlar.
Bu haftalarda edebilirsin. Ama arkadaşlar çok iyi olacak. Senin dediğin gibi olacak. Büyük eve geçeceksiniz. Balık burçları. Ama evin dekorunu değiştirmeye başladın çünkü bu haftalarda. Lambalar olsun, pürüz olsun. Dekorunu çok güzel değiştiriyorsun. Güzelleştiriyorsun. Çok güzel. Güzel enerji var çünkü. Yatak odası olur. Yatak odası, yatak, perde bunlara dekorlarını da yapacaksınız. Çok güzel bunlarla uğraşıyorsunuz. Balık burçları bu haftalarda çok güzel. Çocuğunuz var. Çocuğu olan, evli olanlar, çocuğu olanlar balık burçları. Endişeleniyorum, kaygılanıyorum. Kaygılanma arkadaşlar. Endişelenme. Çocuklarınız çok güzel okuyacak veya da güzel kariyerler olacak arkadaşlar. Kaygılanma. Çok güzel geldi arkadaşlar. Ev hanımıysan problemlerin gidecek arkadaşlar. Ev hanımıysan problemlerin bütün gidecek artık. Ama çalışanlara da iyi kariyer geldi. Balık burçları. Ev hanımıysan problemlerin bitti artık senin de arkadaşlar. Öğrenci, sınava giren balık burçları. Bu haftalarda girersen sınavı kazanacaksın. Çok güzel geldi balık burçları. Öğrenciler çok iyi. Çok başarı geldi arkadaşlar. Arkadaşlar mükemmel oldu. Senin dediğin gibi oldu arkadaşlar. Benim diyebileceğim bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Abone olun lütfen.